Evet hocam.
Evet, bu tam gölge. Biraz önce soruda yaptığımız şeyi uyguluyorum bakın. Kaynağı yaklaştırıyorum. Top, gölge ne oluyor bakın?
Aynen.
Büyüyor. Uzaklaştırıyorum.
Küçülüyor.
Gölge küçülüyor, gördünüz mü?
Evet hocam.
Bu noktasal bir ışık kaynağı kabul edilebilir çünkü çok küçük bir noktadan çıkıyor ışınlar. Böyle geliyor. Buradan böyle gördüğünüz gibi gölge küçülüyor, büyüyor bu şekilde. Peki şimdi şöyle yapacağız. Ee, iki ışık kaynağı kullanacağım arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Bakın. Şu an gördünüz mü gö- yer gölgeyi arkadaşlar?
Kanka mecbur.
Bakın arka tarafta gördüğünüz gibi e, ortada tam gölge.
Evet hocam.
Üst tarafta yer gölgeyi görüyorsunuz. Eğer ben şu öndeki kaynağı hareket ettirirsem bakın hangisi değişiyor?
Yarı gölge büyüyor.
Gördünüz mü? Bu e, yakındaki kaynak yarı gölgeyi etkiliyor. Fark ettiniz mi?
Evet.
Yakından gelen ışınlar dağılarak gittiği için yarı gölgenin sınırlarını belirliyor. Uzaktaki kaynak, bakın uzaktaki kaynağı oynuyorum. Uzaktaki kaynağı oynadığımda ne değişiyor? Ee, özellikle tam gölge daha çok e, belir- belirgin bir şekilde oynuyor gördüğünüz gibi. Yani çünkü uzaktaki kaynak neyi oluşturuyor?
İkisini aynı anda destekliyor.
Tam gölgeyi oluşturuyor. Yakındaki kaynak yarı gölgeyi oluşturuyor. Görebildik mi?
Evet.
Evet.